O zaman söyle bakalım, Bilgi Üniversitesi'ndeki e, caz müzik eğitimini neden yarıda bıraktın?
Tekamüle geliyor tabii.
Senin ekonometrin de o muydu?
<clears throat> Benim de ekonometrim oydu. Şöyle, şimdi kızmasın sınıf arkadaşlarım falan, ben tembel öğrenciydim. Yetenekten dolayı tembellik çok tuhaf bir alışkanlık bizim yetenekli saydığımız kişilerde. Bursla kazandım çünkü ben ve tam bursla kazandım.
Hı, tam burs mu?
Ee, ve sınıf arkadaşlarım da, burslu arkadaşlarım da hep böyle şey derdi. Can bir şey olur, Can en iyilerden olur falan ama ben de çok tembeldim. Fakat sonunda anladım ki eğitimle ilgili benim sorunum var. Yani e, bana verilmesi, bana zerk edilmesi gereken şey, ben biraz daha gönül adamı ve biraz daha e, alaylı olmayı tercih eden bir çocuk olduğum için e, okulda da yani sahneler değil sokakta söylemeyi tercih ederdim. İşte ne bileyim e, o zamanlar oğlum çıksana işte grup kur bilmem nerede şarkı söyle. Yok abi biz böyle güzeliz, Oda Kule'nin arka tarafında çalıyoruz, gelsene akşam falan derdik. Bizim sahnemiz orasıydı. Sonra işler ciddiye binmeye başladığında ben e, hissettim, evet dedim artık yani hani bu iş böyleymiş.
Dinliyorlar beni.
Tabii dinlen, yani kafaları dönmeye başladığında e, İstiklal'de veya Kadıköy'de e, küçücük bir kafede gitar çalıyordum.
Hı. Çalmazken de aslında kafalar dönmeye başlayınca değil mi? Ha, Can Gox bu, ya bu, bu adam, hayır ama yani Can Gox demiyorlardır da ama şey diyorlar, bu müzis, müzisyen dinliyorum ben onu, şurada bulu, Oda Kule'nin arkasında bulabilirsiniz bunları falan diye.
Çalmazken, ha Can Gox sonraki şeyde. Hı. Şu o söyleyen, aynen. Bu çocuk bir blues söylüyor falan. Ha, şu İngilizce şarkı söyleyen falan hep.
Ha, falan.
O zaman tabii yine e, Türkçe söylemiyordum. E, eksiğim o da benim ayrıca. E, onu da söylüyorum.
Yani şeyi e, yok canım. Yani eksik değil, henüz girmemişindir diyelim biz.
Keşke o zaman girseydim, eksiklik olarak görüyorum.
Tek, daha erken girse.
Daha erken. E,
E, yani şeyde e, başka bir alana kayayım falan gibi bir şey değildi bilgiyi bırakma.
hayır.
E, sadece artık somut olarak müziğin içinde yaparken kendini görmek istiyordun.
Küstüğüm e, bu arada tabii bir de şöyle bir şey var. <clears throat>
Eğitime küsmek mi? Okula küsmek mi?
Müziğe küstüm. Yani tabii müziğe bir küstüm.
Ha.
Dedim ki yani hani e, kurumsal şirkete geçiş yapmam e, dolayısıyla e, bir de şöyle bir şey var.
Ha şu kurumsal şey dönemi.
Blues söylüyorsun. Şimdi şöyle, salı günleri sahneye çıkıyoruz. on dokuz kişi var ve tüm sezon on dokuz kişi gelmiş. on sekiz kişi gelirse diyoruz ki kim eksik? yirmi bir kişi olursa kim geldi yeni?
Yeni, yeni gelen kim?
Yeni gelen kim? Yani on sekiz on dokuz fix.
Dinleyici için söylüyorsun bunu.
Yani bunu gerçekten uzun seneler, yaklaşık on sene boyunca ve e, biz kırk dokuz doksana komando eğitimi deriz.
Bu küstürdü seni. Hmm.
Yani işte e, aldığımız paralarda gerçekten yol parası ve şey neydi adı, sandviçe yetiyordu o zamanlar.
Düşük. Talim. Evet.
Ve ben bayağı uzakta bir yerde oturuyordum. Yani karşı tarafta oturuyordum. Taksim'e git gel falan. Yani gerçekten yılmak zorunda bir buçuk kilometre yürüyordum.
Hmm.
Yani e, şeyden e, indikten sonra.
Ve bu kaç yıl sürdü?
Bu yaklaşık yedi sekiz sene falan sürdü.
E, sab- sabır taşırır.
E, çok zor. Ondan sonra da dedim ben oynamıyorum.
Yapmayacağım.
Yapmayacağım. E, çalışma.
Gittin ne yaptın?
E, bir gıda firmasında çalışmaya başladım. Yani ve yaklaşık on iki sene boyunca aynı firmada işte satın alma ve idari işler müdürlüğüne kadar yükseldim. Eleman olarak girdim ekmek yapımında. E, yani o da çok büyük bir şey benim için, savaştır. Yani
on dokuz kişiye sekiz yıl boyunca müzik yapmak mı daha büyük bir savaştı? Bu on iki yıllık kurumsal hayat mı?
ikisinde de çok güzel dostluklarım, çok güzel şeylerim, insan kazandım.
Ya kuşkusuz.
Yani benim için en büyük hediye. Ama şöyle bir şey var, belki bir taraftakiler kızacak ama çalışma hayatı benim için zordu. Yani çünkü şöyle bir şey vardı, entelektüelliğin, yani daha doğrusu kültürel birikiminle oradaki insanlar çok başarılı gerçekten.
Kurumsal hayat zordu değil mi?
Fakat benim e, tarafım kesmiyordu. Oturup sohbet edeceğim, yani akşam iş yemeğine gittiğimizde iş haricinde konuşulacak başka bir şey e, bulunamıyordu ve ben çok sıkılıyordum o zamanlarda.
Ne konuşacağını bilemedim. E bu da az buz bir dert değildir yani, kabul edelim.
Ve on iki sene.
on iki sene evet.
Ama iş hayatı benim müziği de e, gerçekten disiplinli olarak görmemi sağladı. İşi bıraktıktan sonra e, müzik müziğe bakışım, işi işten önceki müziğe bakışımla çok daha farklı.
Aynı değil. Tabii.
Onun için dedim ki ben bu işi yapacağım, müziği yapacağım ama hakkını vererek yapacağım ve ne gerekiyorsa bundan sonra o disiplinle yapacağım. Hala o disiplin geliyor. Programa yarım saat önce gelirim. E, sahnede e, sahne hazırlıklarım falan inanılmaz inanılmaz zor prosedürlerim var şeyle ilgili.
Hayatımızın e, benimsemekte zorlandığımız kısımları da çok önemli değil mi? Şimdi o on iki yıllık kurumsal hayat, müziğin sendeki kıymetini, yerini, niteliğini, pozisyonunu değiştirerek ve oraya seni döndürerek çok büyük bir katkı sağlamış aslında.
Hı hı. Kesinlikle.
O on iki yıllık dönem lanetlenecek bir dönem olmuyor.
Yani ben on iki sene boyunca lanet okumadan yaptım. Yine severek yaptım işimi. Tabii ki aynı motive, kendimi motive, motive ederek gittim. Çok severek yaptım işimi. Fakat bir yerde bıraktıktan sonra da ha dedim ki bu on iki sene beni geliştirmiş. Ama şimdi lanet olsun bir on iki sene yaşadım ki abi bilmem ne falan diye saydırabilirdim burada.
Aynen.
İstersem de saydırırım. O kadar çok şey çıkartırım ki içinden. Ama çıkartmayı tercih etmiyorum çünkü o çok güzel bir şeydi benim için.